Gelelim endeks 30 yakın vadeli sözleşmeye.
VİOP'a.
VİOP'taki endeks 30 hareketimiz. VİOP'ta da çok sert bir hareketlilik yaşandı. Özellikle Cuma günü çok belirgindi. Yurt dışı piyasalarının da etkisiyle. İşlem hacmi de fena değildi. Vade bu arada Cuma günü vadenin son günüydü yakın vade. Temmuz vadelerin pay vadelerde büyük değişimler oldu. Bu yüzden hareketi tam göremedik. Asıl hareketi bu pazartesi gününden itibaren göreceğiz. Aslında burada yapacağınız şey çok kolay. Bakın şu ortalamalar birbirine yukarı doğru birbirine kesmeye başladı. Ben derim ki 2770, bakın şurası. Şurası biraz daha yaklaştırayım. Şu en düşük ortalamanın geçtiği yer 2770. 2770'in altı stop olmak kaydıyla her geri çekilme alım fırsatı. Yani ben 2800'e yaklaştığı yerde alırım, long yaparım. 2800'ün altında teyakkuza geçerim. 2770'te de stoplarım. Ha, 2800'e gelmezse şuradan almaya başlarım. İşte bir geri çekilme olursa bir muhtemelen ben 2870-2880 civarında bu hafta bir zorlanabilir diye düşünüyorum. Enflasyon datalarını falan göreceğiz. O geri çekilme oynama olursa 2830, 2840 oralardan ufak bir deneme yaparım. Geldikçe bir miktar daha alırım. Paçal yaparım ama 2800'ün altına gelirse bu paçalda biraz tedirgin olacağım için bir miktar azaltmaya gitmek lazım. Ama yukarı her gittiğinde long pozisyonumu arttırırım. Stopumu da revize ederim. Çünkü genel görüntü bak şurada bir ikili dip yapmış. Trendten şu ana mavi kanal trendtir. Trend üzerine ikili dip yapmış. Yukarı doğru bir çanak görüntüsü yapıyor ve burası muhtemeldir. Büyük ihtimalle 3000 seviyesini tekrar görecek gibi görünüyor. Yani şu anda short pozisyon alacak bir görüntü yok ve 2770'in altına gelmediği sürece short pozisyonu almayın diyor. Havalar sıcak, short giymek için ideal ama short pozisyon almak için ideal değil diye bir geyikle konuyu kapatayım. <laughs>